Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir çekilişimiz vardı biliyorsunuz. Ee, topluluk sekmesinden bir bilgi paylaşmıştım. Ee, Instagram'daki en son postumun altına yorum yapan arkadaşlarımızdan bir kişiye bu hafta gelen ikon top açılımından Rashford gelene kadar top açılımı yapacağımı söylemiştim. Saat on ikide çekilişimizin sona ereceğini söylemiştim arkadaşlar. Saat şu anda sağ alt köşede görüyorsunuz. E, tarihi büyük ihtimalle şöyle göstereyim. on ikiyi iki geçiyor. E, on ikide sona erecek ve çekilişle e, yorum yapanlardan bir kişinin e, hesabına Rashford top açılımı yapacağız. Arkadaşlar kanalı ve Instagram'ı mutlaka takip etmeye devam edin. E, bu şekilde yine e, ilerleyen günlerde başka ikon top açılımlarında yine sizlerle birlikte buradan aynı bu şekilde postların altına yorum yaparaktan yorumlardan bir kişiyi çekilişle bulup top açılımı yapacağız. Şimdi çekilişimize geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi ben kendi Instagram sayfamdayım arkadaşlar. Şöyle sayfayı hatta yenileyelim. Şeffaf bir şekilde e, burada gördüğünüz gibi e, iki bin yüz seksen iki tane yorum var arkadaşlar. Şöyle posta girdik. E, böyle bir post paylaşmıştık arkadaşlar. Şimdi bu posta toplamda gördüğünüz gibi şöyle göstereyim tekrardan. Sayfayı tekrar yenileyelim. Şeffaf bir şekilde çekilişimizi yapacağız. Kazananı belirleyeceğiz. Sonra Instagram üzerinden ona ulaşacağım ve e, o arkadaşımıza top açılımı yapacağız. Tekrardan şuraya girelim arkadaşlar. Bakın burada şu anda iki bin küsür yorum var. Şuradan hemen bağlantıyı kopyala diyelim. Bağlantıyı kopyaladık. Hemen çekiliş sitemize gelelim. Sayfayı yenileyelim tekrardan. Ee, tamam, beş bin yoruma kadar on hakkımız varmış. Instagram post real adresiniz gizli olmalıdır diyor. Tamam, buraya yapıştır diyelim. Bunu tekrar ne yapalım? Ee, herkes bir defa katılsın. Tamam, herkes bir defa katılsın. Bir kişi kazansın. Yedek olsun. Çünkü ulaşamama ihtimalimiz var. Ee, iki kişi yedekte olsun. Etiket sayısı önemli değil. Etiket falan e, çekiliş yöntemi kontrol şartı max yüz. Ee, benim ta, benim ta, beni ve benim takip ettiklerimi ne diyor? Sadece beni takip etmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Yani takipçi kontrolü bölümüne basması lazım arkadaşlar. Yani beni takip etmesi gerekiyordu ve e, YouTube'dan da takip etmesi, abone olması gerekiyordu. Sadece beni takip etmesi şartı koymuştuk arkadaşlar. Çok büyük bir şart yoktu. Hemen işte bu şekilde şu anda yaptık arkadaşlar. Sonuç sayısı artmış. Çekilişi başlat diyelim bakalım. Yorumlar karşılaştırılıyor diyor. Bakalım buradan gerçekleşiyor.
Bekliyoruz. Şu anda kazananın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlar karşılaştırılıyor diyor şu anda. Haydi bakalım. Bekliyoruz. Sesi kısalım şöyle bir. Müziğin sesini kıstım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hak edene ka-, e, gider arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Kanalı mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Canlı yayın olduğu için de şeyi, e, gizlemeye gerek yoktu zaten linki. iki bin yüz seksen beş yorumdan asıl kazanan Yakuba bin dokuz yüz beş. Yedek kazanan, birinci yedek kazanan, e, Ramin sıfır on dört. İkinci yedek kazanan Dejavu kırk iki arkadaşlar. Yakuba bin dokuz yüz beş kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan gösteriyorum. Zaten iki bin yüz seksen beş yorum vardı arkadaşlar. seksen iki idi. Zaten, e, iki bin yüz seksen beş yoruma. Bakın her şey şeffaf bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yakuba bin dokuz yüz beş kardeşimiz, e, kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. İkinci kazanan, yedek kazanan, yani bu Yakuba kardeşimize, e, ulaşamazsak Rem'in, e, yorum olarak da kralsın abi yazmış zaten. Yedek kazanan Ramin, e, sıfır on dört. İkinci yedek kazanan Dejavu kırk iki arkadaşlar. Tamam, bu şekilde yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar Yakuba kardeşimize ulaşalım. Hemen hesabındaki top açılımıza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, Yakup Aslan kardeşimize ulaştık. Hesabına giriş yaptık. Hesap bilgilerini bize gönderdi. Öncelikle coins'i çekmeden önce hesabını bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Toplamda kendisinde on tane ikon varmış arkadaşlar. Kadrosunu şöyle bir gösterelim. Kadrosunu görmüş olun. Ee, kadrosu bu şekilde. Manchester United güçlendirmesini kullanıyor şansa. Kendisine Rashford'u bulacağız. Burada da iki tane ikonu var. Yani toplamda on tane ikonu var kardeşimizin. Ee, doksan beşte MyClub parası var. Haydi bakalım şimdi MyClub parasını çekmeye çekelim ve top açılımıza geçelim. Öncelikle, e, iki bin MyClub parası çekeceğim arkadaşlar. Her halükarda öncelikle iki bin MyClub parasıyla başlayacağız. Daha sonrasında çıkmazsa eğer devam edeceğiz. Haydi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, MyClub parasını çektik. Top açılımıza başlıyoruz. iki bin iki yüz kırk beş MyClub parası oldu. Ee, hedefimiz Rashford. Bakalım Rashford'u bulana kadar top açılımı yapacağız. Sizler de mutlaka Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde yine, e, sizlerin kadrolarına top açılımı yapacağım bölümler olacak. Mutlaka takipte kalın. Videoyu beğenerekten, yorum yaparaktan, destek olaraktan da arkadaşlar hep birlikte kazanalım. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bundan sonra daha sık yapmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah diyelim. yüz MyClub parası ödedik. İlk topumuz gelsin bakalım.
İlk topumuzdan normal ekran döndü. Tamam. Altın top geldi. İptal dedik. İçeriye girdik. Irwin'e baktık. Ryan Giggs'e baktık. Rashford'a bakmadan yüz MyClub paramızı ödedik ve ilk ikonumuz geliyor. Haydi bakalım. İlk ikonumuz geliyor. Kim geliyor acaba? Ryan Giggs geliyor. Ryan Giggs bu üçü ikonunda üçü de yok kardeşimizde bu arada. İlk topumuzdan Ryan Giggs'i buluyoruz. Ryan Giggs de yok. Irwin de yok. Hiçbiri yok kardeşimizde. İlk toptan Ryan Giggs gelmiş geldik. Kaçıncı top? iki bin iki yüz MyClub paramız vardı. iki, altı, sekizinci topta ikonu bulmuş olduk. İkonla başladık. Bakalım. İkonla başladık. Devam edelim. yüz MyClub parası daha ödedik. Normal ekran. Paul Pogba. İkinci kez geliyor. İptal ettik. Anlaş dedik. Normal ekran. Matic geldi. Haydi bakalım. Şöyle bütün oyuncuları görelim. Daha fazla diyelim. Buradan bir iptal, iki iptal, üç iptal dedik. Yapıştırdık dördüncü topumuzda. Yine normal ekran. Fred geldi. Normal düz bir şekilde açalım. Yine normal ekran. Cristiano Ronaldo. Sü. Bir iptal ettik. Şöyle bütün oyunculara baktık. Daha fazla dedik. yüz MyClub parası ödedik. İşte bu. Bir kırmızı ekranda. Haydi Rashford gelir misin be? Rashford olur musun? Abi yine Ryan Giggs ya. Şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? İki Ryan Giggs oldu ya. Hoppala. Harbiden. Ama bir tane daha gelecek bence. Bir tane daha ikonumuz var. Burada bir ikonumuz daha var bence. Burada bir ikonumuz daha var bence. Bir ikonumuz daha var bence. Bir ikonumuz yokmuş. Tamam. Rafael Varane. Hemen MyClub parası yükleyip devam edelim bakalım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. bin MyClub parası daha yükledik. Bundan sonraki süreçte bin bin gideceğiz. İlk önce iki bin yükledik. Şimdi de bin bin devam edelim bakalım. İki Ryan Giggs kötü oldu ya. Birisi Irwin olsaydı güzel olurdu en azından be. Of abi bu ne ya? Peş peşe Rafael Varane'lar geliyor ya. Baga mı girdi? Son topumuz. En son aldığımız bin MyClub parasına, yani toplamda şu anda üç bin MyClub parası harcamış olacağız. Anlaş dedik. Normal ekran. Hemen MyClub parası yükleyelim. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. bin MyClub parası daha yükledik. Toplamda dört bin MyClub parası olmuş oldu. Haydi bakalım Rashford'ı artık bulalım be Konami. Artık gelsin bir zahmet ya. Artık gelsin. İki Ryan Giggs'i dayadım bize zaten.
İki Ryan Giggs'i dayadım bize zaten. Diop. bir iptal, iki iptal, üç iptal dedik. Yapıştır gelsin bakalım. Yine gelmedi. Hemen bir MyClub parası daha yükleyelim. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü kez MyClub, yani toplamda dört bin küsür falan olmuş oldu. Devam ediyoruz bakalım. Konami üzme bizi. Üzme bizi Konami. Üzme Konami. Bak belki biraz daha başka arkadaşlarımıza da top açılımları yaparız. Üzme bizi Konami. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Anlaş dedik tekrardan. Yine yok. Yine yok. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer değişiklik yaptık arkadaşlar. iki bin MyClub parası yükledik. Bakalım. İnşallah bu sefer bulabiliriz. Konami bizi götürüyor valla. Anlaş dedik. Normal ekran. Tamam, siyah top gördük. En azından bir siyah top gördük. En azından bir siyah top gördük. Anlaş dedik tekrardan. Yine normal ekranlar gelmeye başladı. Fofana. Kırmızı ekran olmuyor ya. Ekran kırmızı olmuyor. Pogba geldi. Rashford'un şöyle özelliklerine baktık, çıktık. bir iptal, iki iptal, üç iptal dedik. Anlaş dedik. Enteresan. Gerçekten enteresan. İşte bu be. Bakalım bu da Rashford mu ama? O da var. Yok, Rashford değil. Irwin. Şaka gibi ama maalesef Irwin arkadaşlar. Şaka gibi ama maalesef Irwin geldi. Cidden şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. İki Ryan Giggs bir Irwin'le gidiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye kadar. Son üç topumuz. Bari burada Rashford'u bulalım. Konami Rashford'u ver bize bari. Anlaş dedik. Normal ekran. Son iki topumuz. bir iptal, iki iptal, üç iptal dedik. Anlaş dedik. Normal ekran. Ndidi yine. Son topumuzu açıyoruz. Aha, son abi. Bugünlerde de var ya hep son topta, son yüz MyClub parasında ikon geliyor. Lütfen Rashford. Abi Irwin yine ya. İnanılmaz ama Irwin. İnanılmaz ama Irwin.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Terledim. Devam edelim bakalım arkadaşlar. iki Ryan Giggs, iki Irwin'le devam ediyoruz. Rashford'u vermiyor. İnat etti, vermiyor Rashford'u. İnat etti, Rashford'u vermiyor. dört tane ikon bulduk ama Rashford bir türlü gelmiyor. Farklı bir oyuncu gördük. Farklı bir oyuncu gördük. Maguire hiç çıkmadı galiba. Hatırlamıyorum ben. Haydi oğlum, Rashford'u artık ver bize ya. Ver bize Rashford'u. Beşinci ikon. Beşinci ikonda yine Irwin. Abi ne Irwin'miş ya. Abicim ne Irwin'miş ya. üç Irwin, iki Ryan Giggs ile devam ediyoruz arkadaşlar. Normal ekran. Bastık. MyClub yükleyip geliyorum arkadaşlar. Devam edelim bakalım. bin MyClub parası daha yükledik. Sanırım beş beş oldu. iki kere de üç binlik aldık. Maşallah. Konami de sağ olsun inat etti, vermiyor. İnat etti, vermiyor. Haydi bir kırmızı ekran daha görelim. Bir Rashford'u görelim. Son yüz topumuz. Son yüz MyClub paramızda. Ekran yine kırmızı oldu. altıncı ikon geliyor. Devam ediyoruz. üç Ryan Giggs, üç Irwin. Bakalım kaç oldu bilmiyorum. Şu anda hesaplamayı da bıraktım arkadaşlar. Hesaplamayı zaten bıraktım ama bu yedinci ikonumuz. yedinci ikonumuz geliyor ve çok şükür. Çok şükür ya Konami. Çok şükür yani yedinci ikonda Rashford'u verdi. Ama biz de söz ağızdan bir kere çıkar arkadaşlar, biliyorsunuz. Rashford'u bulana kadar top açılımı yapacağız dedik. Söz ağızdan bir kere çıkar. Kardeşimize de ne güzel eline bin de MyClub parası kaldı. Ee, onu da güle güle harcar. üç Ryan Giggs, üç Irwin ve Rashford'u bulduk. Ne kadar MyClub parası aldığımı hatırlamıyorum. altı tane aldık sanırım. altı kere aldık şuradan. Ee, yüz yetmiş. Yani onu zaten hesaplamasını büyük ihtimalle başlıkta zaten görürsünüz. Rashford'u buluyoruz. Şöyle geldiğimiz zaman ee, kadrosuna koyalım kardeşimizin.
İmzalama tarihi diyelim. Rashford'ı şöyle kimi yerine alalım? Lewandowski'nin yerine alalım şimdilik. Şöyle şuraya koyalım. Zaten yüz bir oluyor. Hepiniz biliyorsunuz. Irvin'i isterse kendisi alabilir buraya yedeklere. Ee, Yakup kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Biraz bizi zorladı ama söz ağızdan bir kere... Bak elim bile uyuşmuş ya. Söz ağızdan bir kere çıkar arkadaşlar. Mutlaka bizi takipte kalmaya devam edin. Ee, bu şekilde e, ne kadar bana destek verirseniz arkadaşlar bunun dönüşü o kadar çok size e, geri dönüşü olacaktır. Aynı bu şekilde Yakup kardeşimize yaptığımız gibi şeffaf bir şekilde e, şeyimizi yaptık. Çekilişimizi yaptık. Kazananı belirledik. Yedek tahlilimiz bile vardı. Belki Yakup'a ulaşamayız diye. E, videomuzu yaptık. Söz ağızdan dediğim gibi bir kere çıkar. E, bilmiyorum kaç para harcadığımı ama yaklaşık sanırım iki bin liraya yakın bir para harcadım galiba. Ama hiç önemli değil. Ee, dediğim gibi arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Esirgemeyin. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.